Saygıdeğer katılımcılar, belediyemizin ihalesini açmış bulunduğu çeşitli cins ve ebatlarda lastik ve jant alınması işi. İhale kayıt numarası iki bin yirmi üç Taksim seksen beş bin dokuz yüz doksan üç. İhalemize teklif veren istekli sayısı iki, sıra numarasına göre okuyorum. Birinci sıradaki istekli Ünal Lastik Kaplama Taahhüt Servis Hizmetleri ve Ticaret Limited Şirketi. İkinci sıradaki istekli Tatvan Lastik Sanayi Ticaret Anonim Şirketi. İşimizin yaklaşık maliyeti beş milyon beş yüz bir bin sekiz yüz Türk Lirası elli dokuz kuruş. Tekrar ediyorum. beş milyon beş yüz bir bin sekiz yüz Türk Lirası elli dokuz kuruş. İhalemiz elektronik ihale olması nedeniyle EKAP üzerinden teklifleri değerlendireceğiz. Birinci sıradaki istekli Ünal Lastik Kaplama Taahhüt Servis Hizmetleri Ticaret Limited Şirketi teklifini açıyoruz. Teklifini okuyorum. dört milyon dokuz yüz yetmiş beş bin sekiz yüz beş Türk Lirası. Tekrar ediyorum. dört milyon dokuz yüz yetmiş beş bin sekiz yüz beş Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı yüz kırk dokuz bin iki yüz yetmiş dört Türk Lirası on beş kuruş. İstekli yüz elli bin T L tutarında elektronik geçici teminat sunmuş. Teklifi geçerlidir. İkinci sıradaki istekli Tatvan Lastik Sanayi Ticaret Anonim Şirketi. dört milyon dokuz yüz doksan üç bin altı yüz otuz Türk Lirası doksan iki kuruş. Tekrar ediyorum. dört milyon dokuz yüz doksan üç bin altı yüz otuz Türk Lirası doksan iki kuruş. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı yüz kırk dokuz bin sekiz yüz sekiz Türk Lirası doksan üç kuruş. İstekli yüz yetmiş bin T L tutarında elektronik geçici teminat sunmuştur. Teklifi geçerlidir. Yeterlilik tabloları üzerinden yapılacak olan değerlendirme sonucunda kesinleşen ihale kararı EKAP üzerinden isteklilere bildirilecektir.